Efendim 57 yaşındaki Şeyma Asya aşı karşıtlarının söylemlerine inandı. En çok da aşının kısırlık yaptığı iddiasına. Ancak çok geçmeden virüse yakalandı. Sonra da tüm aile fertlerine bulaştırdı. Kısırlıktan korkan 57 yaşındaki kadın az daha hem kendini hem de bütün aileyi yakacaktı.
Ben de başladı. Benden sonra bütün sülale. Gelinim, torun, kızım, herkes.
Ölümcül virüs işte böyle yayıldı. Koronavirüse yakalanan kadın aşı pişmanlığı yaşadı.
İnşallah kimseye bulaştırmamışımdır.
57 yaşındaki Şeyma Asya aşı karşıtlarına inanıp koronavirüs aşısını yaptırmadı. Virüsün ona uğramayacağını düşünüyordu.
Aşıların yan etkileri var. Kısırlık yapacak. Hepsi bizi panik etti. Canın sağ her şeyin çaresi vardır. Önce canı kurtarmak gerek.
Önce kendisi yakalandı ölümcül virüse, ardından da tüm ailesi.
19, 13 gün yoğun bakımdayım.
Yoğun bakımdan çıktı ama hala konuşmakta ve nefes almakta güçlük çekiyor.
Covid'den ağır ciğerimdeki eski bir kronik hastalığım var. O beni zorluyor.
Ve şimdi aşı yaptırmamanın pişmanlığıyla birine bulaştırma ihtimalinin korkusunu bir arada yaşıyor.
Ben çektim bunu, başkası çeksin istemiyorum. İnşallah kimseye bulaştırmamışımdır.
Aşılanmamız şart. Bu hastalığı başka türlü yenemeyiz. Bu hastalık bulaştıkça mutasyona uğrayacak. Aşılandıkça bulaşmanın önünde bir set çekeceğiz.